İnsanlar karar verme durumuyla karşılaştıkları zaman nasıl tepki verirler? İnsanlar karar verme durumuyla karşılaştıkları zaman üç yaklaşımdan birini sergileyebilirler. İsabetli karar vermek için çaba sarf edebilirler. Diğer taraftan hatalı karar verebilirler ya da yanlış kararlara imza atabilirler. Peki isabetli karar vermek ne demek? İsabetli karar verebilmemiz için öncelikle sorunumuzu ya da hedefimizi net bir şekilde tanımlamamız gerekiyor. Sorunu ya da hedefin net tanımlanması çözüm noktasında, isabetli kararlar verme noktasında son derece kritik. Devamında karar ve durumuna ilişkin bilgilerin toplanması, verilerin toplanması gerekiyor ve kriterlerimizin tanımlanması gerekiyor. Lüzumsuz yere bilgi toplamak da bizim karar verme sürecimizi olumsuz etkiler. Peki verileri topladık, kriterlerimizi belirledik ve bu kriterlere göre de alternatiflerimizi şekillendirdik. Daha sonra bu alternatifler arasından uygun olan bir alternatifi, bizim için uygun olanı ve uygulanabilir olan alternatifi seçmemiz gerekiyor. Uygulanabilir olmayan alternatifi seçmek kararımız bağlamında bizi farklı noktalara götürecektir. Daha sonra alternatifimizi seçtik, kararımızı verdik ve uygulamaya aldık. Uygulamaya aldıktan sonra da kararımızı yakından takip etmemiz gerekiyor. Karar sonuçlarını yakından izlememiz gerekiyor. Eğer ki kararımız istediğimiz amaca hizmet etmiyorsa ya da sorunumuzu çözmüyor ise buna ilişkin bazı revizyonlar yapmamız gerekiyor. Eğer tam anlamıyla da sonuç getirmeyecek bir karar verdiysek kararımızdan vazgeçerek kararımızı sonlandırabiliriz ve farklı bir karar noktasına gidebiliriz. Peki hatalı karar verme ne demek? Hatalı karar verme, karar verme süreci az önce ifade ettiğimiz karar verme sürecinin etkin ve etkili bir şekilde işletilememesi. Örneğin kriterlerin net olarak tanımlanması, sorunun tanımlanmasında bazı eksiklerin olması ya da yeterince verinin toplanamaması, uygun alternatiflerin geliştirilememesi gibi faktörler bizi hatalı kararlara götürebilir. Diğer taraftan son olarak yanlış karardan e, neyi ifade etmek istiyoruz? Yanlış karar nedir? Yanlış karar, karar sonuçlarının bizim aleyhimize olacağını bilmemize rağmen bu kararı vermemiz, yanlış seçimde bulunmamız e, anlamına gelmektedir. Bu nedenle de karar verme durumuyla karşılaştığımız zaman kesinlikle ve kesinlikle yanlış seçimde bulunmayalım. Hatalı kararlarımızdan ders alalım ve her zaman isabetli kararlar vermeye çalışalım. İsabetli kararlara imza atmanız dileğiyle sağlıklı günler.